Videom.
Nighttime is here, it all starts again. I see a lot of mobs spawning in. It's fairly dark, but it's all going down. I start to think, there goes the town where the mobs at. Where the mobs at? Where the mobs at? Creepers and skellies are everywhere. Hey, they're all here and it's getting crazy with the fires that they just started. They wanna boom explosions, I swear my golem just died from zombies. I'm yelling out on chat, hey, I need some help, and everybody's invited. Bring your bow and arrows, diamond sword with help, they're killing everybody. Grab a sword and enchant it. And support.
İlk video cool ha.
Merhaba arkadaşlar.
Benim ilk videosu bu.
Bir videodayım. Yanımda Onat var.
Ne haber?
Bugün sizlerle yine neydi oyun? Ha, Mine imator oynuyoruz. Bakın gördüğünüz gibi daha demin animasyon yapmıştım.
Evet, o oyun değil bence. Animasyon.
Bak bak. Dur en başa saralım. Olmaz lan. Hı. Şuradan en başa sardık. Evet görüyorsunuz. Başlangıçta şarkı var. Steve kolunu sallıyor, sallıyor, sallıyor. <laughs> Çıldırıyor. Ve taklalar atıyor ve dönüyor.
Bana abone olun.
Dur bu kardeşe geliyorum. Yeah. Burnuna bakın. Evrim getiren burun.
Arkadaşlar ilk videomu yükledim bu arada. Bana da abone olun. Oh. Ve kanka şu anda öyle bir hata var ki. Kanka 10 dakikalık videoda Minecraft'ı kaydetmiyor abi.
Arkadaşlar T en dibe kadar gitti. Manyak. Efendim?
10 dakikalık video çekiyorum. Masa üstünü görüntülüyor. Ben oyunu kazanıyorum.
Dın dı dı dın dı dı dın dı dı dın dı dı dın. Ne yapıyorum lan ben? Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi şu güneşte bizim o Kamil var. Burada da bu Kamil var. Bakın burada gördüğünüz gibi o kardeşimiz çıldırır.
Her yerde bir Kamil var.
Burada çıldırıyor ve uçuyor. Tam burada. Bak dönüyor dönüyor. Dönüyor ve uçuyor. Dı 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 dı.
Bugün sizlerle yine bir animasyon yapalım. Bunu sıfırlayalım. Sıfırladık. Sıfırladık. Dur bakayım. Her şeyi geri sar, geri sar, geri sar. Durdurup geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekrar geldik.
Ya tamam, ben anlatmıyorum. <laughs>
Bugün şey yapalım. Nerede lan o?
Animasyon yapalım. Ve arkadaşlar yarın okullar tatil İstanbul'da. Yarın 18 Şubat 02 2015 bilgisayardan tarihe bakarak boş ver.
Evet arkadaşlar, şu an bunun ne olduğunu bilen var mı? Hiçbir şey yok.
Tamam.
Allah Allah. Sığmıyor diyor ama neyse. Reset at, reset, reset, reset. Karakter diyelim. Şöyle yapalım. Yakınlaşak. Kardeşim. Bugün sizlerle öyle ki video çekeceğim ki. Bu videonun ismi Steve yataktayken. Dun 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 dun. Yatak, yatak. Lohe. O blok şu olacak. Gaz. War. Tahta, hayır. Oho, işte bu güzel. Ya da Steve'imiz Başkan Kenny. Başkan konuşuyor. Dın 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 dın. Başkan konuşurken herkes sessiz olmalı. Başkan konuşmaya başlıyor. Duramadı. Ne oldu lan? Aa. Bakın size şöyle göstereyim. Tam büyütmeyin. İşte o şarkı buydu.
Nighttime is here, it all starts again. I see a lot of mobs spawning in. It's very dark, but it's all going down.
I start to think, there goes the town where the mobs at. Where the mobs at.
Neyse bunu şimdi boş vererek. Bunda kafayı yemişti değil mi? Yeah! Bunun şakması mı varmış la? Şakması varsa madem öyle hiçbir şey yok. Vücudundan son. Abi felç tuttun. Blok kaçmaya başlar. Ağır çekeyim. Ağır çekeyim. Dur dur. <laughs> Tekrar. Mesela uzaktan. Kol karıyor kafayı. Durdu kol. Allah Allah. Ve kol aşağı iner. Kafa. Dur onu burada yapalım. Kafa. Kafa döndü döndü döndü. Aşağı indi. Kol direkt indi. Vücut daha beter indi. Ayağı diyorsanız ayaktan önce direkt şunu yapacağım. Dın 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 dın. Hı. Bir tekini şöyle, bir tekini öyle, vücudu ilerler. Bakalım şimdi izleyelim. Biraz hızlan, tempo, tempo. Vaga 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 ve dın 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 dın. <laughs> Yürür. Onat kardeşimiz gitmiş durumda. Ve bir videonun sonuna da geldik. Bu kısa olmuş. Kusura bakmayın. Kısa oldu tabii. Çünkü aklıma bir şey gelmiyor. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın ve beğenmeyi de unutmayın. Bye. Bye.
Where them mobs at? Creepers and skellies are everywhere. Hey, they're all here and it's getting crazy with the fire.